Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 36. bölüm bir fragmanı geldi arkadaşlar. Fragmandan gördüğünüz gibi artık Eda ve Serkan yan yana ama yine onları ayıracak bir şey bulunur mutlaka. Eda ve Selin'in konuşmasından öyle anlaşılıyor ki Eda Selin'e gerçekten hamile misin diye soruyor. Acaba bu doğru mu? Yani bilmiyorum ne kadar doğru. Belki de Selin'in uydurması veya belki de bir başkasından hamile. Ama bölümü izleyince göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.